Beni izlesene bir. Bak şöyle yaptı. Şöyle şöyle vurdu, iki kill aldı amına koyayım.
Ama lan ben nasıl? <laughs>
<laughs> Sikeyim, çok iyi.
Hey şey desene Rusça isimli olanı.
Onunu satayım.
Ana karşıdakiyle daha iyi kanka.
Karşı daha da fullledi herhalde adam. Şey yaptı. Kinlendi amına koyayım. Bizim bu Ebal de iyi bak ha. Bence Ebal alır bunu.
Hey, Bali'ye baksana.
Ama galiba birbirlerini görüyorlar şu anda. <laughs> Piklemiyorlar.
<laughs> Kanki bakalım hangileri alacak.
<laughs> Adam bomba kurmaya gidiyor herhalde bak.
Bence bomba kuramıyordu böyle açıktan. <laughs> Bu bir de işaretliyor ya.
Hı.
<laughs>
<laughs> Bunu satayım.
Aa,
Kaçırdı lan.
ben iki adamı da görmedim.
Adam bir yazıyor.
<laughs> Ben de yazayım.